Mahalle muhtarlığı ve ihtiyar heyeti seçimlerinde sonucun sayım ve döküm cetvellerine geçirilmesi. Mahalle seçimlerinde zarflardan çıkan oy pusulalarının sayım ve döküm işine geçilir. Her oy pusulası okundukça cetvel yazıcı iki üyeden her biri önlerindeki K M Taksim bir sayılı cetvele aşağıdaki şekilde bilgi ve işaretleri yazar, aynı işlemler K M Taksim on bir sayılı cetvel için de tekrarlanır. Bu şekilde okunup sayım ve döküm cetvellerine geçirilmiş oy pusulalarını başkan, diğer görevli üyeye verir, sayım işi bitince paketlenerek kenara ayrılır. İlk oy pusulası okununca, pusulada yazılı muhtar adayının adı ve soyadı ve ihtiyar heyeti üyelerinin adı ve soyadı, K M Taksim bir ve K M Taksim on bir sayılı sayım ve döküm cetvellerinin yukarısında bulunan en soldaki sütuna ayrı ayrı yazılır ve sütundaki bir rakamının üstü çizilir. İkinci oy pusulası okununca, şayet ilk pusuladaki kimseye oy verilmişse, onun sütunundaki iki rakamı çizilmekle yetinilir. İkinci pusulada başka bir kimsenin adı varsa, onun adı ve soyadı soldan ikinci sütuna yazılır ve sütundaki bir rakamının üstü çizilir. Bundan sonraki pusulalarda yazılı adların daha önce geçmiş adlardan olup olmamasına göre yukarıdaki işlemler tekrar edilir. Oy pusulalarının okunması ve cetvellere geçirilmesi bittikten sonra oy almış her adayın adı ve soyadının yazılı olduğu sütunun altına aldığı oy sayısı rakamla ve yazıyla yazılır. Sandık sonuç tutanağına geçirilmeden önce en yüksek oy alan adaydan başlanarak sıralanır. Oyların eşitliği halinde at çekmeyle kazanan üye ve sıralaması belirlenerek sonuç orada bulunanlara yüksek sesle ilan olunur. Bu husus tutanak defterine mutlaka geçirilir. Dikkat! Oyların eşitliği halinde birden fazla sandık olan yerlerde at çekme işlemi ilçe seçim kurulu tarafından yapılır. Bundan sonra cetvellere tarih konulur ve bunlar başkan ve üyeler tarafından imza edilir.